Evet, Çorum Sungurlu Bozyayla köyü. Bozyayla köyüne hoş geldin. Melis, şimdi sana eskiden kullandığımız kileri göstereceğim. Kiler diye kullanırdık eskiden biz böyle. Buralarda peynir yapardı ebelerimiz. Buralarda peynirler yaparlardı. Buralarda şey yaparlardı işte. Peynirlere koyarlardı. Bak görüyorsun. Eskiden işte kerpiçlerin kiler yeri kerpiçten olurdu. Kışın serin, kışın sıcak olur, yazın serin olur böyle kerpiçli yerler.
Kaç senelik yer burası biliyor musun? Hani düşün bir, mesela ben 20 senedir İstanbul'dayım. Ben varken de vardı bura. Ben şu an 42 yaşındayım. Yaklaşık bir 50 sene falandır burası. Giyimler bak işte böyle. İşte şimdi giymiyorlar tabii ki. Eskiden böyle giyinirlerdi. Bak ilaçlama, tarla ilaçlarlardı bunlarla, sırtlarında bostanlar falan, kavunlar falan. Bak bu da şey, kalbur. Ekin tohumluk elelerde, ekin elelerde. Görüyor musun? Elek derik yani. Senin bu da halam. Köyümüzün kraliçesi. Şu an salata yapıyor bize. Salata yiyeceğiz. Köy kadını işte. Klasik köy kadınlarından Melis. Görüyorsun. Evlerine bak, boncuk boncuk asmışlar. Görüyor musun? Köy kadını, köy yeri işte. Ne yapacaksın? Pazarı da geldi bak. Allah. Dayı ne var dayı?
Erik var, kiraz var, şeftali var.
Bu da köyümüzün pazarı.
Kavun var, karpuz var, üzüm var. Domates, biber, patlıcan, salatalık, kuru soğan geldi, patates geldi.
Vallahi dayı la. İşin işi ha. Köyümüzün pazarı bu da işte. Sevgünler açılıyor. Pazar. Melis bu da babam Melis. Bak. Seyyar pazar. Böyle kamyondan gelirler. Seyyar pazar olur böyle. Melis civcivlere bak, civcivlere. Bu da anneleri. Bunlar da yavruları. Evet, bu gördüğünüz biçer döver arkadaşlar 2021'in hasatına başlamış bulunuyoruz. Allah herkese hayırlısını versin.
Allah cümlesine hayırlısını versin. Hayırlı kazançlar versin. Çiftçilik zor bir meslek. Çünkü bütün köylünün gözü kulağı bu reçberlikte, çiftçilikte. Bu sene güzel olmamasına rağmen yine de çiftçilerimizde bir umut var. Maşallah babam 80 yaşında olmasına rağmen hala dimdik ayakta. Nasıl Kadir ağa, iyi mi?
İyi oğlum, Allah bereket versin. Allah'ım azından çok versin.
Amin amin.
Azına bereketini versin. Kurban olduğum yaradan azına bereketini versin.
İyi iyi. Yıla göre iyi. Evet. Bunlar da traktörlerimiz. Bu gördüğümüzde köyümüzün arazileri. Şu an herkes yazıda yabanda. 4 çay molası.
Tekerleği var. Sırtta var ya, sırtta atarlar. Oradan atla şöyle kıvırı çıkarım.
Hayat köyde ya.
Bunlar şimdi böyle anlaşmışlar.
Bu da bizim emektar 1997 model 285'lik, gençlik zamanlarımda bindiğim o zamanların muhteşem traktörü 285'lik S. S demek yani süper demek.
Bir zamanların muhteşem traktörüydü. Şu an hala da öyle. Arazileri büyüttükçe babamgil tarım makinelerini daha güçlendirdi. Bu da Hars 399S, biliyorsunuz S'nin ne olduğunu, süper demek. 4x4. Tarım arazileri çoğalınca tarım makineleri de güçlendi. Orijinal kabin, kliması var, teybi var. Hani muhteşem bir teknolojiye sahip. Gücü anlatmaya gerek yok zaten, görüyorsunuz. Dev gibi traktör. 2016 model. Şu an piyasa değeri 200 bin lira. İlk gösterdiğimin piyasa değeri de 100 bin lira idi. Şimdi bu gördüğünüz aslan parçası da 398 Massey Ferguson. Bu da çok güzel, çok güçlü bir traktördür. Bunu da geçen sene aldık. Yani köy yerinde en az bu işi yapıyorsan 2 veya 3 tane traktörün olması lazım. Çünkü eskisi gibi köylerde birbirine yardım etme olayı yok. Çünkü herkesin işi başından aşkın. O yüzden en az 2-3 tane traktör olması lazım. Çünkü işler anca yetişiyor.
Yar şimdi kimlere döndü? Daha dün seviyordun yar, şimdi kimlere döndü? Burcu burcu bakardım, nazlı nazlı söylerdim. Sevip sevip ayrılmayı söyle kimden öğrendim? Aldım onu parmaklarına, mezarıma kazıyor. Dört kitabı açtım baktım, seven ayrılmaz diyor.
Şu an biçer döverin üstündeyiz. Buğdaylar biçiliyor. Buğday biçmek böyle bir şey işte. Bu şekilde biçiliyor. Arkada arka tarafına değil, depoda birikiyor. Oradan da traktörlere konup harman yerine çekiliyor. Orada da satışa hazır oluyor.
Bizim senle sevdamız mahşere kalacak. Bizim senle sevdamız mahşere
Şu anda bu tarlanın ekimi bitmiştir. Biçimi. Remorka doluyor. Hazırdır şu an. Evet, buğdayımız satışa hazırdır. Buralar arazi yolları. Şu an biçtiğim buğdayı götürüyorum köye. Köyde kahve yok maalesef. Köyümüzün en tehlikeli yolundan geçiyoruz. Şu yan taraflar dere. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Malum remorkumuzda ekin dolu. Gayet titiz ve yavaş olmak gerekiyor. Görüyorsunuz bu taraflar hep dere. Çok tehlikeli yoldayız şu an. Ve köyümüze şu anda devlet tarafından, devleti sağ olsun, yol açma makinası gelmiş. Çok yavaş ve dikkatli gitmem lazım. Burası çok tehlikeli. Arabalar zor çıkıyor. Gayet yavaş bir şekilde remorkumuzu devirmeden Allah'ın izniyle gidiyorum. Geçen gün çok felaket bir yağmur olduğundan dolayı hala tehlike geçmiş değil. Köye gelmemize rağmen hala bozuk yollarımız devam etmektedir. Zemin kaygan ve bozuk. Gayet yavaş olmam lazım.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şükür Allah'ın izniyle o tehlikeli yoldan köye varmış bulunmaktayım. Buralarda işte köyümüz, komşularımızın evleri. Şu göründüğümüz yer camimiz oluyor. Çekelim böyle. Melis şu an ambara doluyor bunlar. Depo işte burası gördüğünüz. Harman yerinden getirdik. Kışın satacağız. Para yapınca. Ana ne arıyorsun sen kız? Şu anamın şeyine bak, perişanlığına bak la. <laughs> Abi nereye gitti? Nerede dinleniyor?